Herkese merhaba. Bugün sizlere yaklaşık bir yıldır kullanmakta olduğum Peugeot 3008 1.6 PureTech 180 beygir aracımla ilgili deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Aracın eksileri ve artıları benim gözümde nelerdir, bunları sizlere paylaşmak istiyorum. Ve bir de Allure ve GT paket arasında ne gibi farklar var? Öncelikle arkadaşlar, kanalımız henüz çok yeni. Bu yüzden videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Allure ve GT paket arasında ne gibi farklar var? Önce dışından başlayalım. Bu araçlarda 3 donanım seviyesi var. Active Prime, Allure GT. Benim aracım Allure donanım seviyesinde, yani orta donanım seviyesinde. Ön kaputta GT paketlerde şu kısım, yani şu kuramaz kısımları daha küçük ve içe doğru 3 boyutlu efekti var gibi duruyor. Zaten fark edersiniz. Onun haricinde Active Prime ve Allure paketlerde gündüz farları şuradan başlayıp şuraya kadar geliyor. GT paketlerde farın üstünden de devam ediyor. Yani daha uzun. Farlar LED farlar arkadaşlar. GT paketlerde bu projektörlü geliyor arkadaşlar farlar. Onun haricinde GT donanımda farkı jantlar farklı. Benim aracımdaki jantlar 225 55 18. Allure paketlerde, GT paketlerde 205 55 19. Yani jantlar daha büyük ama lastik yanakları daha küçük. Arkadaşlar, Allure ve GT paket arasında iç kısımda da bazı farklar var. Bunlar mesela benim aracımda elektrikli koltuk yok. Elektrikli ayarlı koltuk yok. GT paketlerde elektrikli koltuk mevcut. Şimdi sizlere aracımda gördüğüm eksilerden bahsetmek istiyorum. Yani çok fazla değil bu eksiler ama bazıları can sıkıcı. Öncelikle aracın start stopundan hiç memnun değilim. Bu diğer 3008'lerde aynı mı bunu bilmiyorum. Araç tam durmadan stop ediyor araç. Kendini stop ediyor. Tekrar frene bastığınız zaman çalışıyor. Bu bazen şehir içinde direksiyonun yani kısa bir kilitlenmeye yol açıyor. O yüzden ben de genelde ne yapıyorum arkadaşlar? Buradan araç ayarlarına girip buradan dur başlayı kapatıyorum. Bunu her çalıştığınızda buradan açıp kapatmanız gerekiyor. Yoksa tekrar açık konumda başlıyor araç. Kapatıp açtığınız zaman. Yani her araç çalıştığınızda buradan bunu off konumuna getirmeniz gerekiyor. Buradan devre start stop devre dışı kalıyor.
Onun haricinde aracın klimasından çok fazla memnun değilim arkadaşlar. Aracın kliması yani özellikle ayak ısıtma konusunda bence yetersiz. Epey beklemeniz gerekiyor. Ve klima ayarları ekran üzerinden olduğu için biraz zor oluyor. Buradan ayarlamanız gerekiyor tüm klima ayarlarını. Yani şurada bir sürü kısa yol tuşu konulmuş ama buraya bir klima ayarı konulmamış. Buradan ayarlamanız gerekiyor. Bir diğer gördüğüm eksiklik de aracın geri görüş kamerası. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi çözünürlüğü çok yeterli değil. Biraz çözünürlüğü düşük. Ve kamera aracı D konumunu aldığınız zaman biraz geç algılıyor. Benim aracım dediğim gibi Allure paketti ama aracımda GT ekran var 10.1 inç ve navigasyon mevcut araçta. Diğer Allure paketlerde navigasyon yok diye biliyorum. Benim navigasyonu da ön ekrana yansıtabiliyorsunuz. Buradan kadranlar, sürüş, navigasyon. Gördüğünüz gibi navigasyon hem burada hem de buraya geliyor. Arkadaşlar ön cam ses geliyor. Bilmiyorum şunu duyacak mısınız? Kapattığınız zaman bir gıcırtı sesi geliyor. Kapatayım. Yani sanırım duydunuz. Yani bu gıcırtı sesi beni rahatsız ediyor. Benim aracımda şöyle bir sıkıntı var. Şu gündüz gece ambiyans aydınlatmaları aracı kapattığım zaman çok kez karşılaştığım durumda. Arada kendi kendine yanıyor arkadaşlar. Bunu da servise söyledim, kontrol ettiler. Bunda da anormal bir durum olmadığını söylediler. Ama ben bu durumla çok kez karşılaştım. Özellikle gece bu durum çok daha fazla belli oluyor. Belli bir süre sonra sönüyor ama yani hoş bir durum değil. Yani aküye ne kadar etki eder onu bilmiyorum. Aracın artı yönlerine gelecek olursak arkadaşlar, yani eksi yönleri benim için bu kadar. Aracı ben yaklaşık bir yıldan beri kullanıyorum. Arkadaşlar bir kere araç çok seri. Yani 180 beygir atik bir araç. Özellikle spor modu aldığınız zaman aracı şuradan da hemen spor modu alalım. Ekranlar kırmızı olacak. Yani spor modu aldığınız zaman araç gerçekten çok atik oluyor. Yani devirleri, vites değiştirme devirleri yükseliyor. Seri bir araç gerçekten. Yakıt konusunda yani karma ortalama diyeyim ben size, şehir içi şehir dışı yani yaklaşık 9-9,5 litre civarında. Yani şehir içinde bu değer genelde hep 9,5-10, uzun yolda da yani 7-7,5 arası benim şeylerim, değerlerim. Yani ortalamada karma tüketimde yaklaşık 10 litre, 9,5-10 litre civarı diyebiliriz. Biraz değer fazla ama araba gerçekten çok seri bir araç arkadaşlar. Onun haricinde malzeme kalitesi güzel. Yani şu alanlar yumuşak. Aracın buraları yumuşak. Yani çok fazla araçta bir trim sesi yok. Bir de arkadaşlar GT paketlerde şu üst kısım, tavan kısmı siyah. Allure paketlerde beyaz ve krem. Ben bunu daha çok seviyorum, krem olmasını. Çünkü araba siyah olduğu zaman çok karanlık oluyor.
Başka araç zaten konforlu bir araç dediğim gibi. Yani ben araçtan memnunum. Özellikle vitesinden çok memnunum arkadaşlar. EAT 8 yani 8 ileri bir şanzımana sahip ve vites geçişleri çok iyi yani gerçekten. Hissettirmiyor ve vites tepkileri gerçekten çok iyi. Araçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Genel anlamda ben araçtan memnunum. Yani yaklaşık bir yıldan beri kullanıyorum. Aracı tavsiye edebilirim. Yani bu segmentte gerçekten güzel bir araç. Ben bu aracın dizelini kullanmadım. Dizelini yani onunla ilgili çok fazla bir şey diyemem. Ya benzinli model çok seri bir araba dediğim gibi. Yani güçlü bir araba. Şöyle son kez arkasından şöyle göstereyim. Bu arada burada küçük dostlarımız var. Yani aracın albenisi de gayet güzel. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.